Alişan'ın oğlu Burak'ın görünmez kazası. Alişan, önceki gün oğlu Burak ve kızı Eliz ile birlikte Levent'te objektiflere yansıdı. Oğlunun yüzündeki morluğa dikkat çeken ünlü şarkıcı, Burak'ın ufak bir kaza geçirdiğini belirtti. Habertürk'ten Hakan Yağcı'nın haberine göre, eşi Buse Varol ile boşanacakları yönünde çıkan haberlerle gündemde olan şarkıcı Alişan, önceki gün çocukları Burak ve Eliz ile birlikte Levent'te görüntülendi. Ufak bir kaza oldu, merhum kardeşi Selçuk Tektaş'ın çocuklarını okuldan almaya geldiğini ifade eden Alişan'ın oğlunun sağ gözünün altındaki morluk dikkatlerden kaçmadı. Burak'ın ufak bir kaza geçirdiğini söyleyen ve düştüğünü belirten ünlü şarkıcı, maalesef ufak bir kaza oldu, düştü, dedi. O konuları K O N U Ş M A Y A L I M, kızı Eliz'i kucağından indirmeyen Alişan, kameralar karşısında çocuklarıyla oynamayı ihmal etmedi. Bu senin işi vardı, o yüzden bakıcılarla geldim, diyen Alişan, eşiyle boşanacağı yönündeki haberlerle alakalı ise konuşmak istemedi. Ünlü isim, o konuları konuşmayalım, her yerde karşılaştık ve konuşmadım. Teşekkür ederim, ifadelerini kullandı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.